Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere Grand Theft Auto Vice City nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Bu sesli anlatımım. Bir tane notlaşmalı yapmıştım arkadaşlar. Hatta kaydoldum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben Dikem ile çekeceğim oyunlarımı da. Evet, Google'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Ben şuraya Google yazayım. Vice City sevdiğim bir oyun. Hatta yükledim ben. Şöyle göstereyim sizlere. Modern orijinali oluyor arkadaşlar. Evet, Google'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Ya ne kadar yavaş. Heh, girdim. Buraya GTA Vice City indir ve oyna yazıyoruz. Ben buradan indirdim arkadaşlar. İndir ve oynaya çift tıklatıyoruz, giriyoruz. GTA Vice City Türk bile çıktı arkadaşlar. Sayfa yenilendi, indir butonu burada değil arkadaşlar. Şu resimlerin orada indire tıklıyoruz. Hemen iniyor arkadaşlar. Sonra basıyoruz ona. Oyun açılmayacak. Ekran kararıp hemen gelecek. Orada GTA Vice City Modern diye yazacak. Ona basacaksınız. Şurada yazacak ki Bay Halil Katran GTA Vice City başarıyla kurulum başarıyla bitti yazacak arkadaşlar. Sonra masa üstüne şöyle bir dosya gelecek. Ya da siz kendiniz yapıyorsunuz. Hatta ben açayım dosya konumunu. Evet arkadaşlar, ben kaydolduğumu söylemişimdir umarım. Pardon, bu değil lan. Ha, bu arkadaşlar GTA Vice City görüyorsunuz. Ama masa üstünde daha değişik olacaktır arkadaşlar. Videomu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyun kurulumlu mu derseniz kendisi kuruyor otomatikten. Hoşçakalın.